Yoksun diye senden yoksun da kalınırmış. Gönlümün hatırına geçtim yine düş sokağından. Sokaktan sahipsiz kediler geçti. Sen yine yoktun. Sararan yaprakları topluyordu maviş bir çocuk. Sofinin biri ceketinin cebinden tesbihini arıyordu. Yüzünün telaşını yahut gülüşünü düşünüyordum. Kuşlar üşüyordu ve sen yine yoktun. Yürüyünce hafifler sandım bazı şeyler. Sayısız kere dua ettim Allah'a. Yokluğunda kaç bilinmeyenli şiir demledim. Ama sen yine yoktun. Senin hatırına çeki düzen verdim bazı şeylere. Bir işe yarar diye kitaplar aldım, okudum. Güzel yemekler denedim, içecekler tattım. Hatta türküler bile söyledim. Ama sen yoktun. O kadar vardılar, belki o kadar yoktular. Sessizlik içinde bir masaldılar. Aralık kalırdı görünmeyen kapılar. Sen yine yoktun, sen yine yoktun, sen yine yoktun.